Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta çok işinize yarayacak bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Skywars'larda çok işinize yarayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca videoyu beğendiyseniz 2 saniye ayırıp beğeni tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bir 20 like istiyorum arkadaşlar bu video için. Sadece 20 like arkadaşlar. Ana düştük. Şans. Game modu alalım. Neyse arkadaşlar, aldık game modumuza. Arkadaşlar bu nasıl bir bilgi? Mesela arkadaşlar Skywars oynuyorsunuz. Diyelim. Skywars oynuyorsunuz. Karşıya geçmelisiniz. Normalde herkes böyle blok koyuyor değil mi? Blokları böyle koyuyoruz. Ama arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. En son koyduğunuz bloğa gelip onun önüne bastığınız arkadaşlar blok konuluyor. Düşme tehlikesi de daha az oluyor. Böyle arkadaşlar hop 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 dediğinizde oluyor arkadaşlar. Bir saniye. Bunda şey çıktı, o yüzden olmadı. Dur şöyle yapayım. Hop. Arkadaşlar game mode bulmamın hiçbir alakası yok. İnternetim olsa size Skywars'ta gösterirdim ama internetim yok maalesef. O yüzden gösteremiyorum. Şöyle koyduğumuz arkadaşlar hemen gördüğünüz üzere hop oldu. Hop idi hop idi hop idi hop idi. Sonra ortaya geldiğinizde herkesten önce varabilirsiniz. Böyle koymak biraz zaman harcayabiliyor. Böyle koymak biraz zaman harcayabiliyor. Ama düz geri koy, geri geri bile olabiliyor. Her türlü olabilir. Ama siz gelip böyle böyle yaparsanız hem çabuk olmaz hem de ölebilirsiniz. Yani bu bilgi işinize yarayabilir arkadaşlar. Acaba bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Duvara nasıl harita yapıştırılır? Onu da göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir tane kağıt alıyoruz. Sonra bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz haritamız. İşte böyle haritamız. Sonra çıkıyoruz. Kağıt artık ihtiyacımız yok. Buradan item frame alıyoruz. Item frame'i şuraya koyuyoruz.
Arkadaşlar, ilk önce şöyle göstereyim. Yok, olmadı. Bunu böyle koyduğumuzda böyle çıkıyor. Ama haritayı koyduğumuzda kaplıyor. Arkasında hiçbir şey belli etmiyor. Yani böyle bakabiliyorsunuz. Zaten ama biliyorsunuz, basılı tuttuğunuz an veriyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük ilk bilgi videomuz bugünlük bitmiştir arkadaşlar. Bölümlerin devamını istiyorsanız arkadaşlar, lütfen like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.